Merhaba sevgili dostlar. Bu videoyu çekmemin amacı bu plotter makinelerinde kullandığımız halılarla alakalı küçük bir problem. Hatta problem de değil ama yine de istisna birkaç kez bize yazanlar oldu bu konuda. O yüzden bunu bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Şimdi bakın, halılarımızın orijinali budur. Normalde bütün servisler, bütün satıcılar halıları bu şekilde beyaz olarak teslim etmektedir. Şöyle bir durum var. Biz de insanları uğraştırmak istemediğimiz için halıların arkasına çift taraflı bant atarak gönderiyoruz. Sonradan zorluk olmasın diye. Hemen herkes de çift taraflı bant olur olmaz diye uğraşmasınlar diye. Çünkü bizim reklam sektöründe zaman çok değerli. Bant atıp gönderiyoruz. Ama şimdi uzun süre kaldığı zaman bazı yerlerde hafif böyle şişmeler oluyor. Hafif böyle kabarıklıklar oluyor yani bantta yani. Onu normalde parmağınızla yedirebilirsiniz veya söküp yeniden yapıştırabilirsiniz. Bu çok zor bir şey değil. Yani bu bir problem değil. Sırf bant atmamızın nedeni sizin işinizi daha da kolaylaştırmak. Bunu bilgilendirme amacıyla çektim bu videoyu. Bilginiz olsun. Ayrıca sizden ricam plotterların eski halılarını söktükten sonra tinerle güzelce temizleyin. Sonrasında kuru halde halıları yapıştırırsanız daha uzun ömürlü, daha da verim alırsınız. Hayırlı günler dileriz. Kolay gelsin.